Sefalar getirdiniz, sefa geldiniz dostlar. Sefalar getirdiniz, sefa geldiniz dostlar. Yine iş güneyle dostlar, ehlen ve sehlen dostlar. Hey.
İşimizin de başı götürüldü. Sağlığımızda bizi bilen birisi, Şeyh Alim Müşteri.
Bir omuzdan, bir omuza saçlar, bir omuzdan, bir omuza saçlar al benim. Esmer güzeli yarim ile kol kola gezelim.
Mehmet'in çocukların geldiğini bir adam. İyi, dur bakayım bir merhaba diyeyim ben onlara.
Bir merhaba de bakayım.
Merhaba arkadaşlar, merhaba. Duyamadım, merhaba. Nasıl gidiyor araba? Bir merhaba dedim ben.
Ha, sen onlara merhaba dediysen ben de sana merhaba derim.
He.
Karagözüm merhaba.
Hı?
Karagözüm merhaba.
Hoş geldin suda pişmiş bal kabağı.
Hava güzel diye öyle çok birbirimize sokulursak olmaz.
Aa, dur terlemişim biraz. Hapşu!
Eyvah! Ya ne yapıyorsun sen? Ama dur Karagözüm yapma, maskeni kapat.
Hapşu! Ha! Ha! Hapşu!
Çok yaşama, çok yaşa da benim yanıma gelme Allah aşkına.
He. Niye ya, ne oldu?
Ya Karagözüm senin haberin yok mu? Koronavirüsü var ortalıkta.
Biliyorum.
Sosyal mesafeyi korumamız lazım.
Maskem bile var, tamam koruyalım.
Ama yani çıkarıyorsun, hapşırıyorsun. Aa, sen bilerek yapıyorsun beni.
Tabii bilerek yapıyorum.
<laughs>
Diyeceğiz.
Evet, sen de biliyorsun bak.
Sonra hapşırdığımız zaman elimizi de böyle yapıyoruz.
Bol bol.
Tamam şimdi.
Aklıma ne geldi biliyor musun?
Ne geldi?
Ya bugün madem ki bayram ya.
Evet.
Gel seninle şöyle biraz gez.
Yoğurtlu, sarımsaklı, salçalı ay.
Ya makarna değil. Nota nota.
Aa, rokayı da severim. Bak alıyorsun pazardan, yıkıyorsun böyle çıtır çıtır.
Merhaba, hepinize birden merhaba. Birinde herkes mevsimleri konuşuyormuş. Ne mi konuşuyorlarmış? Küçük bir güz yaprağının hikayesiyle öğrenelim bakalım. Sizlere mevsimlerin hikayesini anlatmaya geldik. Masallar ve şarkılar eşliğinde mevsimleri de bizden dinlemeye ne dersiniz? Hazırsanız. Yaşıyormuş. Mevsimlerden güzmüş. Ve küçük yaprakçık son zamanlarda kendini biraz mutsuz hissediyormuş. Rüzgarcık küçük yaprakçığın yanına geliyor ve onunla oyunlar oynuyormuş. O sabah da her sabah olduğu gibi rüzgarcık küçük yaprakçığın yanına gelmiş ve onu biraz dalgalandırıp gıdıklamış. Baksana, yaşlandım, sararmaya başladım. Vücudum kırış kırış oldu.
Yolculuklarının böyle sona ereceğini hiç aklına getirmemiş olan yaban otlar üzüntüyle ağlamaya başlamışlar. Biliyor musunuz? Birazdan kar yağmaya başlayacak. Artık hiç üşümeyeceğiz.